Sen hayırdır oğlum? Sen kimsin lan?
Sen hayırdır ya?
Sen kimsin oğlum?
Sen kimsin ya? Hayırdır birader?
Hayırdır? Hayrın yolu bayırdır oğlum. Sen kimsin? Sen kimsin?
Ne? P U B G'ye gel lan.
Sen kim? Tamam lan, geliyorum lan, bekle lan.
Sen de bekle lan.
Bekle lan. Arkadaşlar burada iki dakikadır pat. Evet arkadaşlar başladık. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Lan. Abi sen nasıl bir malsın o? Şimdi arkadaşlar sıra bende. Ben öldüreceğim. Evet arkadaşlar böyle bitirdik. Hadi bay bay.